Şimdi arkadaşlar, bunu bir ayrı video olarak çekmeyi düşündüm. Ufak bir düzeltme yapacağım. Animasyonda fark etmişsinizdir. Sağa ve sola giderken hani böyle bir arada fark varmış gibi dönüyor. Bunun sebebi, oyunu kapatıyorum yine. Şuradan yine sprite kısmına geldim aldığım assetin. Sprite editörü açıyorum. Fark ettiyseniz yani kendisi böldüğünde arada mesafe var. Yani şurada bir boşluk var. Bu boşluktan dolayı hani bu sola döndüğünde şu kısım da sola döndüğünden kendisi bir an anlık geriye gidiyormuş gibi gözüküyor. Buradan slice diyorum. Otomatik olarak slice yap dedim. Ve kendisi otomatik olarak slice yaptı. Bazı yerlerde ufak tefek hatalar var. Yani şöyle diyeyim. Şurası mesela bir bütün. Bunun içinde şu ikisini siliyorum. Şunu genişletiyorum. Mesela şunu sildim. Şunu genişlettim. Biraz daha genişleteyim. Şunları sildim. Bu şekilde animasyonlarda hata varsa kendiniz değiştirebilirsiniz bunları. Şunları siliyorum. Hızlıca şurada bir hata var. Şurada da bir hata var. Şunu biraz daha şöyle alayım. Evet, başka bir sıkıntı var mı? Bakıyorum, şurada da bir ufak sıkıntı var. Şunu şuraya aldım. Şunu da büyütüyorum. Şunu da küçültüyorum. Evet, başka göze çarpan bir sıkıntı yok gibi. Zaten olursa da geri gelip buraya düzeltebiliriz. Daha sonra apply dediğimde bunu kabul ediyor. Şimdi bir deneyelim. Animasyonumuz nasıl? Şu an gördüğünüz gibi daha doğal bir şekilde, yani az önce sola döndüğümde bir boşlukla beraber dönüyordu. Şu an normal dönüyor. Yani sizde de böyle mesela bir asset aldınız, animasyonda biraz sıkıntı var. Bu tile'a gelip bir kontrol edebilirsiniz. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Bu şekilde ufak bir düzeltme videosu yapayım dedim.